yirmi Şubat Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Özdemir İnce, Dindarların rencide olması. İmam Hatip Allamesi'nden Ahmet Hakan gene ahaliye fetva veriyor. Ancak bir gazete yazıcısı olarak sözcük bilgisi ve dil bilinci çok zayıf. Yazdığının nereye varacağını bilmiyor. C H P'li Özgür Özel Diyanet'le ilgili bir eleştiride bulunurken Ortaçağ zihniyeti demiş. Böyle dediği için Özgür Özel, acaba bizim parti dindarlardan niye oy alamıyor diye dövünmeyi kesecekmiş. Böylesine hikmetlere karşı çok güzel deyişler vardır bizim dilimizde. Dam üstünde saksağan, vur beline kazmayı gibi. Gelelim şimdi Allame'nin inci tanelerine. Ne diyor bakalım, biz de akıl ve mantığın mihenk taşına vuralım. Ahmet Hakan, yani mevzu Diyanet eleştirisinden çıkmış, zihniyet eleştirisine gelmiş. Zihniyet de Ortaçağ zihniyeti denilerek aşağılanmış. Ortaçağ zihniyeti aşağılama mı? Değil. Belli bir tarihsel dönem ve ona ait zihniyet. Dinsel dogma ve safsatanın insan aklını ve bilimi ezdiği bir dönem. Aydınlanma ve bilimi işkenceyle boğan bir karanlık dönem. Zihniyet ve davranışlar ilişkisine bakalım. Zihniyet sebep, davranış sonuçtur. Anlaşılan Ahmet Bey, reisinin izinden giderek tersten anlıyor ve davranışın zihniyetin nedeni olduğunu sanıyor. Davranış zihniyeti ele verir ama davranış zihniyetin sonucudur. İnternete gittim ve Diyanet'ten inciler yazdım. Çıkan incilerden biri şöyle. Diyanet İşleri Başkanı konuşuyor. Şu anda bizim dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında ülkemizde elli bine yaklaştı öğrenci sayımız ve resmi kayıtlı. dört altı yaş Kur'an kurslarını açtık. Sizlerden gayret bekliyoruz, destek bekliyoruz. Her mahallede nasıl ki Ali Ulvi kurucu döneminde onun döneminin bir miktarında Sıbyan mektepleri varsa, şimdi Sıbyan mekteplerini ihya edelim yeniden. Bu fırsatı iyi değerlendirelim. Diyanet İşleri Başkanı bu konuşmasıyla anayasal ve yasal suç işliyor. Milli Eğitim Bakanı'nın görevini gasp ediyor. Bilim, çocukların dinsel kavramları on iki yaşından önce anlayamayacağını söylüyor. Daha önce ruh ve zihin sağlıkları bozulur. Orta Çağ'da ve daha önce bütün dinler zorbaydı. Bu nedenle on iki yaşından küçük çocuklara din kurallarını ve menkıbelerini öğretmek Orta Çağ zorbalığıdır. Bu nedenle C H P'li Özgür Özel pedagoji bilimi açısından çok haklıdır. Dindarlar Orta Çağ sözcüğünden neden alınsınlar? Çağının çağdaşı dindar çocuklarını zaten Sıbyan mektebine göndermez. Pedagoji bilimine saygı duyar. Bilimle hurafe arasında sağlıklı seçim yapamayan dindara geçmiş olsun. üç, beş, altı yaşındaki çocuklara zorla din eğitimi vermek tasarlanmış cinayettir.
Ahmet Hakan, diyeceksiniz ki ne yani? Dindarlar rencide olacak diye Özgür Özel söylemek istediğini söyleyemeyecek mi? Ahmet Hakan sorduğu sorunun cevabını aşağıda kendisi veriyor. Ahmet Hakan, ne münasebet, tabii ki söyleyecek. Hatta isterse daha fazlasını da söyleyecek. Ama ve lakin bu saygısızlığın bedelini ödemeyi göze alarak Aktrol sürüsünün elektronik küfür ve saldırılarını, CİMER kaynaklı şikayetleri, kimi zaman RTÜK'ün, kimi zaman basın ilan kurumunun ilan kesme cezalarını göze alarak Ahmet Hakan, ama bir şartla, bunu ve buna benzer şeyleri söyledikten sonra acaba bizim parti dindarlardan niye oy alamıyor diye dövünmeyi kesecek. Eh, artık geldik Vehbi'nin kerrakesine. Din artı dar eşittir dindar. Dindar, biri Arapça, diğeri Farsça iki kelimeden oluşan Türkçe bir sözcük. Sadece ve özellikle Müslümanlar için kullanılmaz. Bir dine sahip olma, o dini benimseme anlamındadır. O halde bir dinin gereğini kabul eden ve bir dine mensup olan herkes sadece bu kabulle dahi dindar sayılabilir. O halde her Müslüman bir dindardır. Bir dindarın referansı her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi anayasa ve yasalardır. Bir dinin kurallarını kamusal hayatta referans haline getiren insanlara dindar denmez. Yobaz denir Bay Allame. İlkin bunu öğreneceksin. Özgür Özel'in kullandığı ortaçağ zihniyeti sınıflandırmasından alınıp C H P'ye oy vermeyen insana da sadece yobaz denir. Tertemiz dindar sıfatını ancak bir yobaz kirletebilir. Özgür Özel'in değerlendirmesini bir hakaret sayan Ahmet Hakan da kuşkusuz bir İslamcı yobazdır. Bir insan eşinden ayrılabilir, şair şiir yazmayı bırakabilir, bir mimar mesleğini bırakıp balıkçılık yapabilir. Ama bir Fenerbahçeli'nin Galatasaraylı ya da Beşiktaşlı olduğu görülmemiştir. Bunun dışında her şey değişkendir. Günün koşullarına göre siyasal tercihini değiştirmeyen kimseye budala ya da homo charismaticus denir. yirmi Şubat Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Özdemir İnce, Dindarların rencide olması.